Başak şaşırdı. Yani Enis bütün kriterlerin üstünde, Başak artık Bülent'e hani bakmaz filan derken.
E vallahi ne yalan söyleyeyim Simoş, bir an gerçekten bocaladım. Yani şu yüzden bocaladım. Acaba öyle gıy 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 konuşurken ben böyle şey mi yapsam, ruhumu teslim mi etsem, yoksa bir on dakika daha sabır mı etsem diye gerçekten bocaladım Simoş.
İyi o zaman bak bu ilim kayıtlara geçsin tamam mı? Ama bir daha Bülent'e sudan sebepler yüzünden böyle kızdığını falan görürsem hakikaten umurumda olmaz yani.
Oy benim Simoş'um böyle en büyük kurnazlıklarını sistasına mı saklamış? Hı? Ay çok güzel alal oldun, çok güzel oldun. Hı?
Bengisu'yu okuldan almaya gideceğim.
Hmm.
Çiçek de bırak.
Ve ben senin yüzünden kendimi maskara ettim yani maymun ettim. Böyle kocaman kocaman gözlükler taktım. Ama sen bir de orada, ama sen onu benim suratımı görmeliydin benim onu gördüğümde. Bir gitmişim böyle o gözlüklerimi almışım onu... Bak bu sefer yemek de getirmemiş bize, kıtır kıtır geçecek, işkence edecek bize.
Hayır, sakın korkma tamam mı? Korkma, korkarsan kokunu alır gidiyor.
Siz niye fısıldaşıyorsunuz? Ayıp değil mi? Ha?
Yok, yok Süheyla abla biz böyle seni görünce şaşırdık o kadar yani ondan.
Hadi geçin oturun şuraya. Geçin.
Ha.
Geç. Ben mi geçeyim? Hı. Sen geç, sen daha hızlı geçiyorsun.
Geçeyim o zaman.
Şimdi bana tek tek yanıt verin bakalım. Pelin'le Sinan ne kadardır görüşüyorlar? Başakçığım, cevap Simay'ın yüzünde mi yazıyor? Bana döner misin lütfen?
Süheyla abla ne olur sorma da yalan söylemeyelim.
Yani şimdi öyle demeyelim tabii de inkar da etmeyelim. Belli ki Süheyla abla öğrenmiş.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Yalnız Simay'cığım, Bengisu hep altı yaşında kalmayacak biliyorsun değil mi? Büyüyecek, aşık olacak. Gün gelecek, ne seni ne Hakan'ı gözü görecek. Sonra bir bakacaksın, Bengisu için yarattığın o harika dünya gözlerinin önünde yıkılıp gitmiş. Aynen bana olduğu gibi. İşte o zaman anlayacaksın beni. Şimdi değil.
Yok yani Süheyla ablacığım ben seni şimdi de anlıyorum. Hani Pelin için endişeleniyorsun ama gerçekten Sinan düşündüğüm gibi biri değil.
Yani evet ya vallahi bak şimdi sen o aşı diye şey yapıyorsun ya. Yani tavuk bulmak nasip olmasın ki Sinan Pelin'i çok seviyor.
Sizin dünyadan haberiniz yok. Sinan evli, evli.
Ne?
Kazandı mı? Oh be!
Kazanmışız.
Ee, tamam hayır hayır ee, odasını bağlamanıza gerek yok. O söylemediğine göre sürpriz yapacak demek ki. Tamam çok teşekkürler, çok sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun.
Ee, tamam o zaman ben bir ocağa bakayım.
Ben de aynı ocağa bir bakayım, geleyim.
Serkan, diyorum ki şöyle güzel bir sürpriz yapalım, ha?
Yapalım abi.
Ha.
Böyle herkesi toplayalım pastalı mastalı.
Evet evet. Bir şey diyeceğim ya. Bu Sinan var ya gerçekten manyak ha. Bak kurtaracağım mekanı dedi. Nasıl kurtardı ama?
Ya.
Ya. Tamam hadi git git. Hadi.
Yani söyle ablacığım hani sana yemin ederim ki Sinan evli falan değil.
Nereden biliyorsun Simay? Nüfus müdürlüğünden kontrol mü ettin?
Yani Sinan evli olacak, karısı restorana gelmeyecek.
Ya adı Rüzgar mıymış, neymiş? Belki arkadaşım diye tanıştırmıştır size.
Rüzgar mı?
E tamam işte Rüzgar onun yakın arkadaşı.
Yok bir de nikahlı karım diye tanıştırsaydı. O zaman nasıl kandıracaktı Pelin'i, ha?
Yok. Ben daha ilk geldiği zaman anlamıştım. Şuram bir ateş düşmüştü benim.
Aa, hele hele. Tam olarak nerene ateş düşmüştü gösterebilir misin Simoş?
Burama.
Ya Allah Allah, bir de bana tutarsız dersin Simoş, sen demiyor muydun ya bunlar resmen kanka diye?
Tamam yani ben diyordum evet de yani... Neyse, neyse canım şu an o değil konumuz. Burada önemli bir olay var.
Ya siz birbirinizi gaza getiriyorsunuz, yapmayın. Sinan evli falan değil. Ha ya diyelim ki evliyse bile o şeydir. Yapıyorlar ya hani kağıt üstünde Amerika'da oturmak için falan. Neydi o? Ay hatırlamıyorum.
O zaman niye sakladı Pelin'den, ha? Niye sakladı?
Yok. Yani ben söyleyemem Pelin'e. Yani bir de sen öyle demin dedin Bengüsü'yü düşün falan. Yok mümkün değil yani.
Hiç bana bakma Simoş, ben de söyleyemem. Ben ağlarım zaten.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.